Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni keşiflere çıkarmak ve kutsal kitap hakkında bilgilendirmek için buradayız. Harika Haber başladı. Pangolinler doğanın zırhlı topları gibidir. Üzerlerinde pullardan yapılmış bir kalkan vardır. Ama bu pullar kaplumbağa kabuğu gibi sert değil, keratin denilen tırnak maddesinden oluşmuştur. Tehlike hissettiklerinde hemen top gibi kıvrılır ve kendilerini korurlar. Pangolinlerin dilleri o kadar uzundur ki vücutlarından bile daha uzun olabilir. Onları karınca yuvalarına dillerini sokarken görebiliriz ve bu şekilde bütün karıncaları yakalayabilirler. Dişleri yoktur. Bu yüzden yemeklerini uzun, yapışkan dilleriyle toplarlar. Çoğu gece uyumaz ve tek başına dolaşırlar. Pangolinler Afrika ve Asya'da yaşarlar. Hem gececi hem de utangaç hayvanlardır. Dünyada 8 tür pangolin vardır. 4'ü Asya'da, 4'ü de Afrika'da bulunur. Ve maalesef nesli tükenme tehlikesi altındadır. Çocuklar, hepimiz birbirimizden farklı saç rengine ve saç boyuna sahip olabiliriz, öyle değil mi?
Wow!
Ben de bugün size çok uzun saçlı birinden bahsedeceğim.
Hayır, Rapunzel'den ya da herhangi bir prensesten bahsetmiyorum çocuklar. Şimşon'dan bahsediyorum. Şimşon gerçekten çok güçlü biriydi. Onun saçlarıyla ilginç bir hikayesi var. Ama şimdi gelin önce Şimşon henüz doğmadan neler oldu ona bir bakalım. Şimşon henüz doğmamışken annesinin hiç çocuğu olmuyordu çocuklar. Ama bir gün bir melek geldi ve melek ona bir çocuğu olacağını söyledi. Çocuklar, tabii ki her şey bir anda olmadı. Şimşon'un annesinin karnı bir anda kocaman olmadı. Melek Şimşon'a onun bir bebeği olacağını söyledikten sonra Şimşon annesinin karnında yavaş yavaş büyümeye başladı. Melek ona şöyle söyledi. Çünkü gebe kalıp bir oğul doğuracaksın. Onun başına ustura değmeyecek. Çünkü o daha rahmindeyken Tanrı'ya adanmış olacak. Ve sonrasında Şimşon kendi halkını koruyacak ve kurtaracaktı. Yani savaş dönemlerinde. Çocuklar, Şimşon çok güçlü birisine dönüşmüştü. Büyüdükçe daha da güçlü olmuştu. Ve gücünün kaynağı saçlarıydı. Şimşon bütün gücünü saçlarından alıyordu. Şimşon zaman içerisinde güçlü bir savaşçıya dönüşmüştü çocuklar. Şimşon o kadar güçlü birisi olmuştu ki çocuklar. Bir gün karşısına bir aslan çıktığında onu çıplak ellerle alt etmişti. Çocuklar, o sırada yaşanan hiçbir şey komik değildi. Şimşon tüm bunları yaparken son derece ciddiydi. Gerçekten çıplak elle bir aslan yakalamıştı. Bunun ne kadar tehlikeli ve güç gerektiren bir şey olduğunu düşünebiliyor musunuz? Şöyle bir şey asla yaşanmadı mesela. Çocuklar, Rabbin ruhu Şimşon'un üzerindeydi ve Şimşon Tanrı'yla doldukça güçleniyordu. İmkansız görünen birçok şeyi Tanrı'nın yardımıyla ve gücüyle başarabiliyordu.
Çocuklar, Şimşon gerçekten çok güçlüydü. Ama şunu unutmayın, bunun sebebi kendi vücut yapısı ya da kaslarının çokluğu değildi. Tanrı onu doğarken meshetmişti. Saçları kesilmediği sürece gerçekten çok güçlü biri olmaya devam edecekti. Ve Rabbin ruhu onunla birlikteydi. Hatta bir keresinde tam 300 tane çakal yakaladı. Şimşon'un saçı asla kesilmemeliydi. Sonra Şimşon bir kadını sevdi. Ama bu kadın iyi birisi değildi. O kadın Şimşon'un düşmanıydı. Ve sürekli olarak Şimşon'un gücünün kaynağını öğrenmeye çalışıyordu. Çünkü karşı, yani onlara savaşan ordudaki kişilere bu kaynağı, yani bu sırrı söyleyecekti. Ve böylelikle en güçlü savaşçılardan biri olan Şimşon'u alt edebileceklerdi. Çünkü onun gücünün kaynağını öğrendikten sonra her şey çok kolay olacaktı onlar için. Ama Şimşon bu kadının ne kadar kötü bir kadın olduğunu bilmiyordu. Şimşon öncelikle bayağı direndi çocuklar. Bu sırrı asla bu kadınla paylaşmadı. Ama sonunda sırrını açık edecekti. Ve bunun hemen ardından Tanrı'nın ruhu Şimşon'un üzerinden ayrılacaktı. Şimşon gücünün kaynağını kadına söylediğinde kadının tanıdıkları gelip Şimşon'un saçını kestiler ve Şimşon bütün gücünü kaybetti. Az önce de söylediğim gibi Tanrı'nın ruhu Şimşon'dan ayrılmıştı. Şimşon'u yakalayıp götürdüler ama Şimşon Tanrı'ya son bir kez yakardı. Şimşon düşmanlarından öc almak istiyordu ve Tanrı onun son isteğini kabul etti. Şimşon bulunduğu tapınakta iki sütunu öyle bir tuttu ve sıktı ki bütün gücüyle tapınak yıkıldı ve bütün düşmanlar bunun altında kaldı. Tabii ki Şimşon'da. Tanrı son bir kez Şimşon'un dileğini yerine getirmişti. Çocuklar, Şimşon'un hikayesinin sonu pek de sevinçli bitmese de aslında Şimşon'un ömrüne ve hayatına baktığımızda Tanrı'nın ruhu onunla olduğunda ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. Ama Tanrı'nın ruhu ondan ayrıldığında hayatı tamamıyla değişti. Bu yüzden bizler her durumda Tanrı ile birlikte yürümeye gayret edelim çocuklar. Unutmayın ki onun gücüyle her şeyi başarabiliriz. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Filipililer 4:13.
Hop, hop. Evet, tertemiz olacak buralar. Mis gibi oldu bile. Oh, ne kadar güzel. Şuralarda da hemen şuraları da sileyim. Evet, şurada. Aa, burada da bir şeyler varmış. Oh, tezgahımız da hazır olmak üzere ve birazdan müşteriler gelecek. Evet. Şunu da şuraya koyalım. Evet, şuraları silelim. Hop, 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 hop. Evet. Evet, bunlar mis gibi oldu. Harika görünüyor. İşte dondurma tezgahı hazır. Ve mis gibi kokan meyveli dondurmalar. Çok güzel kokuyor. Ve birazdan müşteriler gelecek ve harika, lezzetli mi lezzetli, sağlıklı mı sağlıklı dondurmalarımdan sipariş verecekler. Evet, şimdi eldivenlerimi giyiyorum ve dolaptan çıkardığım malzemeleri hemen tezgahıma koyacağım. Evet, hijyen çok önemli. Evet, şimdi şöyle yapalım. Evet, şimdi burada lezzetli mi lezzetli tatlılarımız var. Oh, harika. Evet, bunları da şu şekilde yerleştirelim. Şöyle koyalım. Mis gibi kokuyor, sütlü mü sütlü. Böğürtlen. Oh, çilek, muz, harika kokuyorlar. Evet. Evet, bakalım son kez bakıyorum. Başka bir şey var mı? Kaşık, bıçak, çatal ve dondurmalarımız. Kasamız da hazır. Evet. Dondurma dükkanımız hazır. Bugünkü müşterimiz kim gelecek acaba? Kim olacak sizce? Evet, her şey hazır. Evet, şu anda kimse yok ama eminim birazdan müşteriler buraya gelecek ya da siparişlerini telefonla bildirecekler. Telefon çalıyor. Sanırım bir müşterimiz arıyor. Hemen yanıtlayayım. Şurada telefonum olacaktı. Ah, dur, hoparlörü alacağım.
Alo.
Arkadaşlar hepiniz istiyorsunuz değil mi? Bakın burası buraların en iyi dondurmacısıymış.
Alo.
Böğürtlenli mi, çilekli mi? Ay dur, ay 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 düşüyordum neredeyse. Ay, pardon.
Alo.
Alo.
Alo. Evet. Nereye aramıştınız? Dondurma siparişi için mi aradınız?
Evet, buraların en iyi dondurmacısı sizsiniz diye duydum, doğru mu?
Genelde öyle söylüyorlar. Çünkü sağlıklı dondurmalarım var. Çeşit çeşit. İster yoğurtlu, ister meyveli, isterseniz böyle harika, sizin için özel sebzeli bile dondurma yapabilirim.
Sebzeli dondurma mı?
Evet.
Bayılırım. Peki acaba diyorum hangi dondurma çeşitleriniz var?
Evet, bizde değişik, yani çilekli, muzlu, böğürtlenli ve başka bademli, kremalı, vanilyalı ve çikolatalı da var tabii ki.
Çok fazla çeşidiniz varmış. Acaba diyorum gelip direkt oradan mı seçsem?
Evet, lütfen. Çünkü daha sayamadığım malzemeler de var. Limonlu mesela ya da başka ne isterseniz lütfen buraya gelin ve size ikram da verebilirim.
Tamam, oley yaşasın. O zaman birazdan orada olacağım. Görüşmek üzere, beni bekleyin, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Çok kolay buldum biliyor musunuz? Gerçekten çok merkezi bir yerde dondurmacınız ve wow! Hepsine yakından bakabilir miyim?
Evet. Lütfen, tabii ki bakabilirsin ve sana ikram olarak şu çilekli ve bademli kurabiyemizi ikram etmek istiyorum.
Yaşasın makaron!
Evet.
Bayılırım.
Ama
Çok güzel kokuyor.
makaronun bir özelliği var. Bu dondurmalı.
Dondurmalı makaron mu?
Tabii ki içinde.
Ciddi misiniz?
Hı hı, evet.
<gasps> Ama evdeki arkadaşlarıma söz vermiştim. Onlar olmadan hiçbir şey yemeyecektim. O zaman acaba diyorum bunu yanımda götürsem olur mu?
Aa, tabii ki olur.
Tamam.
Neden olmasın?
O zaman bu benim. Peki ya başka? Başka neleriniz var? Bana biraz ürünlerinizden bahseder misiniz?
Tabii, burada pasta, dondurmalı pastamız var.
<gasps> Wow, çok güzel.
Evet, içinde değişik meyveler de var. Özellikle de çilek ve başka burada işte bu da kekimiz var. Bu da dondurmalı. Evet.
Wow, dondurmalı kek. Peki burada bir de cupcake var galiba, doğru mu?
Doğru. O da çok güzel. Böyle böğürtlenli, çilekli karışım cupcake'imiz.
Ay tamam ama hangisini seçeceğim konusunda gerçekten çok kararsız kaldım. Peki acaba şunlar nedir ve bu nedir acaba?
Onlar da külahta dondurma yemek için, bunlar dondurmalarımız. Eğer külahta yemek istersen, işte burada çilekli var, limonlu ve fıstıklı, vanilyalı ve başka? Evet, çikolatalı da var.
Tamam, o zaman şöyle yapmak istiyorum. Burada bir çark var. Sanırım bunun anlamı çevirdikçe oradan puan kazanıyorum, doğru mu?
Evet.
Tamam, o halde şöyle yapacağım. Öncelikle menünüz lütfen. Menünüze bakmak istiyorum.
Tabii ki bakabilirsin. Hemen veriyorum. Buyurun.
Çok güzel görünüyor. Tamam, o halde burada birçok ürün var. Böğürtlenli dondurma, çilekli makaron, yaban mersinli makaron, çubuklu dondurma, pasta dilimleri.
Hı hı. Evet.
Saymakla bitmez. Burada ne kadar fazla şey var. Bir de burada özel bir şey gördüm.
Ne gördün?
Özel el yapımı külah.
Evet.
Doğru mu?
Doğru ve çok lezzetli.
Yapıyor musunuz gerçekten?
Tabii ki siz isterseniz neden yapmayalım? Yaparım.
Peki bu külahı yapmanız ne kadar sürer?
Bir 5 dakika kadar sürer.
Tamam, o zaman ben o sırada başka bir yerde biraz küçük bir gezintiye çıkarım. Hem burayı biraz keşfederim.
Tamam.
Siz de bana onu hazırladığınızda paket servis şeklinde alıp evime götürürüm, olur mu?
Olur ama ilk olarak ilk siparişlerini almak ister misin?
Evet, tamam. O zaman şunları veriyorum ve çarkımı çevirmek istiyorum. Çünkü puan kazanmak istiyorum.
Hadi bakalım, çarkı çevirebilirsin.
Tamam, o zaman çok heyecanlandım. Bakayım bu nasıl çalışıyormuş. Aa, bakar mısın?
Evet.
Ama bu sayılmaz. Çünkü bir kez daha çevireceğim. 3, 2, 1.
Hop. Ah, harika.
Aa, 6 puan kazandım.
6 puan aldın.
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil. Tam olarak 6 puan kazandım. Öyleyse bu 6 puanı başka bir zaman kullanabilir miyim? Ya da bugün ödememden düşer misiniz?
Sen nasıl istersen, ister şimdi, ister bir sonraki geldiğin siparişte düşebiliriz.
Tamam. O zaman şu anda öncelikle gezinirken biraz atıştırabilmem için bana bir paket hazırlamanızı istiyorum.
Hı hı.
Bu paketin içinde mutlaka ve mutlaka bana hediye ettiğiniz pembe makaronum, mavi makaron, bir tane cupcake istiyorum.
Tamam. Evet.
Sanırım bunların hepsini istiyorum. 2 tane dilim pasta istiyorum.
Ve aynı zamanda bunu da istiyorum, bunu da istiyorum, bunu da istiyorum, bunu her şeyi istiyorum.
Oo, sen burada bulunan her şeyi satın alacaksın.
Evet doğru.
Wow.
O zaman siz bana bunları hazırlarken ben de birazcık şuralardaki dondurmaları birazcık daha gözlemleyebilir miyim?
Hı hı. Tabii ki. Ben hemen hazırlıyorum.
Tamam. Peki ödememi el yapımı özel külahımı hazırlarken, yani onu aldıktan sonra yapabilir miyim ödememi?
Tabii ki olabilir.
Yaşasın. Tamam. O halde bir şey atlamışım.
Ne istiyorsun?
Buradaki çubuklu kurabiyelerden de istiyorum. Onlara dokunabilir miyim?
Alman gerektiğinde dokunsan çok daha iyi olacak.
Tamam. O zaman bu iki dondurmayı bir de bu iki çubuklu kurabiyeyi de istiyorum. Lütfen paketime koyar mısınız?
Gerçekten mi? Tabii ki koyarım. Çok sevindim. Teşekkür ederim. O zaman hemen paketini hazırlıyorum.
Tamam, lütfen.
Hemen siparişlerimizi hazırlayalım. Tabii ki şöyle yapalım.
Çok güzel görünüyor. Arkadaşlarım buna çok ama çok sevinecekler.
Hop, böyle dikkatli bir şekilde koyalım. Ve bunları da hemen koyalım.
Ay.
Şunu da unutmayalım.
Tamam, işte buyurun.
Evet. Harika bir, arkadaşların da harika bir zaman olacak. Ve biliyor musun? Gerçekten çok lezzetli. Ve bir sefer yedin mi tekrar yemek isteyeceksin.
Zaten yorumları da yazacağım. Eğer memnun kalırsam buradaki ürünlerin ne kadar güzel olduğundan bahsedeceğim. Paketim hazır mı acaba?
Evet, hazırlıyorum. Alt kısmını biraz daha dik ezilmemesi için şöyle yapıyorum. Evet, şimdi hazır.
Ha, yaşasın. Tamam, o zaman onu hemen alayım. Birazcık gezintiye çıkayım ve siz bana özel el yapımı, kornetimi, dondurmamı, külahımı hazırlarken ben de o sırada işlerimi tamamlamış olur ve gelmiş olurum, olur mu? Görüşmek üzere.
Bir dakika.
Efendim?
Külahlı dondurma istedin.
Evet.
Ama neyli istediğini söylemedin. Hangi, hepsinden mi istiyorsun yoksa yani bir külahın içinde hepsinden mi olsun yoksa birkaç tane külah mı istiyorsun?
Bence sizin favoriniz neyse bana ondan koyabilirsiniz. Ama şu anda benim için en önemli olan külahını yemek.
Tamam, o zaman ben sana şimdi şöyle güzel mi güzel böyle hepsinden koyacağım. Küçük küçük ki hepsinin tadına bakabilesin.
Tamam, o zaman size kolay gelsin. Biraz sonra görüşmek üzere, tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
İlk müşterimiz harika alışveriş yaptı ve siparişi var. Ve benden çok güzel bir şekilde külahta dondurma istedi. Ama bunun için önce külahımızı hazırlamamız gerekiyor. Hadi başlayalım.
Evet, kocaman büyük bir külah yapacağım ve üzerinde deseni olacak. Ve biraz çıtır çıtır olacak. Harika. Evet. Evet, dikkatli olmamız gerekiyor. Hop. Büyük, kocaman. Hadi bakalım açalım. Hop. Evet, büyüyor. Kocaman oluyor. Ve külah için gerekli şekli veriyoruz. Evet, şeklimizi verdik. Şimdi külahımızın son şeklini veriyoruz. Hop. İşte bakın, külahımız hazır. Ve üzerine hadi bakalım dondurma gelsin. Hangi dondurmalarımız var? Hepsinden koyacağız. İşte yaban mersini ve limonlu dondurma. Buradaki de fıstıklı. Evet. Siz hangisini seviyorsunuz? Bakalım. Oo, çilekli ve vanilyalı.
Ah, çok güzel kokuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Onların hepsinden birer parça hazırlamış olduğumuz külahımıza ekliyoruz. Ama bunun için kaşık gerekli. Kaşığımızı alalım. Evet. Bunu mu kullansam? Yoksa buradaki kaşığı mı kullansam? Bunu mu kullansam? Bunu mu kullansam? Hangisini kullansam? Bence her ikisini de kullanabilirim.
Çok lezzetli. Peki diğer siparişlerim ve bunun için artık ödememi yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin. Eldivenlerimi çıkartayım ve hesabımızı alalım.
Tamam. Tamam. İsterseniz bu arada pakete koyduğunuz şeylerin fiyatına da bakabilirsiniz. Toplamda ne kadar ödeyeceğim?
Evet, hemen bakıyorum.
Siz buraya geçebilirsiniz.
Tamam, paketimi çıkartayım. Ve
İnanılmaz lezzetli. Çok güzel.
evet, hesapladığım kadarıyla tam tamına 650.
650 lira mı?
Evet,
Beni kandırıyor olabilir misiniz?
bir sürü malzeme aldın.
Ama ürünleri okutmadınız ki.
Burada fiyatları yazıyordu. Ürünleri şimdi fiş verirken sana o zaman ürünleri okumam gerekiyor.
Tamam, o zaman buyurun lütfen. Ödemem çoktan hazır. Bugün annem ve babam bana dondurma alabilmem için gerçekten çok iyi bir miktarda para verdi. Hatta buradan çıkıp sevdiğim başka birkaç şey de alacağım. Arkadaşlarıma, kendime ve aynı zamanda da tabii ki aileme.
Ne kadar güzel. Biliyor musun? Burada ürünleri okumak için paketin üzerinden bassam yeterli.
Tamam, buyurun o halde.
Hemen. Hop. Evet.
Ne kadar kolay. Tamam. O zaman ne kadar demiştiniz borcum?
650.
Tamam. O zaman bu çok fazla.
Ama sana bir ikramım var demiştim. Onu başta verdim ama şimdi bir tane daha vereceğim. Hatta iki tane vereceğim.
Gerçekten mi? Nedir?
Hazır mısın?
Evet.
Tada!
Hediyelerim mi?
Evet, ilk müşterimizsin ve sana bu taçlardan hediye ediyorum.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim. Tamam, o zaman hemen borcumu ödeyeyim size. Sanırım burada 650 lira var. Buyurun.
Evet. Teşekkür ederim.
O zaman kolay gelsin. Ama ondan öncesinde tacımı takıp gitmek istiyorum. Umarım üstüm dondurma olmaz.
Evet.
Çok güzel oldu. Çok sevdim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün harika satış yaptım ve gerçekten ürünlerimi çok sevdiler ve hepsinin tadına baktılar. Biliyor musunuz? Buradaki yaşanılan dondurma, hazırladığım dondurma ve diğer şeyler bana neyi hatırlattı? Tabii ki Tanrı sözünü. Tanrı sözünde şöyle bir ayet var. Diyor ki, tadın ve görün Rab ne iyidir. Evet arkadaşlar, Tanrı sözünü de okuduğumuz zaman, Tanrı'ya tapındığımız zaman ondan harika lezzet alıyoruz. Evet, ruhsal olarak harika lezzet alıyoruz ve büyüyoruz. Bir sonraki Harika Tatlar bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.